Merhaba arkadaşlar, bugün Melon Playground'da yeni gelen ya da ef- efsane olan şeyleri inceleyeceğiz. Yeni gelen özelliğimizden birisi de bu arada bunu ben yapmadım. Bakın artık karakterimizi bile yapabiliyoruz. Mesela ben ne yaptım göstereyim mi? İlk önce güzel bir şey seçelim. Bu arada daha göstereceğim şeyler var. Bu da burada değil. Burada olması lazım ve fark ettiniz mi? Burası değişmiş. Arkadaşlar böyle bir şey gelmiş. Bu da benim yaptığım karakter işte. Ben yaptım. Nasıl? Ay. Ay ya. Affedersin. Duyamadım dediğini. Canım acıyor diyorlar, diyorum. Diyorlar mı? Diyorum o olacaktı. Ben burada değil ama burada yeni bombalarımız var zaten. Bu birazcık eski güncelleme. Ve arkadaşlar silah hani kılıç yerine testere gelmişti ya. Onunla başka videolarda göstereyim. Onları da. Bakın ses tabancası gelmiş. Bu ses tabancası ne işe yarıyor? Ah! <laughs> Sesi de var öyle değil ama ben ses efekt yaptım kendi ağzımla ya. Doğru sesi bu ama ben o ses çıkarken yaptım az önce. <laughs> O da gitti. Oraya bakmayacağız. Burada bir şey vardı ya. Onu kaldırmışlar yeni güncellemede. Ve arkadaşlar bakın. Şurada yeni iki tane şey gelmiş. Adacık. Ay bölgecik yani. Ama değil mi? İstedim yani ama o. Ya aklım karıştı şu anda. Burada iki tane şey gelmiş.
Bir de bir videoda görmüştüm. Karakteri artık bu sürümde şey yapabiliyoruz. Kontrol edebiliyoruz tamamen. Yalanmış. Doğru değilmiş. Böyle ama ger her şey değil, inanılmaz zaten. Her şey inan inanmayın yani. Ben inandım ve video mahvoldu. Şimdi yok, yer altına gireyim. Bunlar bunlar da benim. Hayır. Dındırıdıt. Ona bak. Gitti gitti. Tamam. Yine bir şey oldu. Keyif atma videosu değil mi? Yoksa yanlış video çektim. Yani Gidiyorum. Uç adamım. <laughs> Ya. Dur. Resmen adamı. Ben buna adam demeyeceğim ya. Nasılsa bu oyundaki karakterler galiba meyve sebzeden oluşuyor, o yüzden ben buna karpuz adam diyeceğim. <laughs> Özür dilerim karpuz adam. Özür dilerim. Resmen. Adamın hayatı gitti. Adamın hayatı gitti. Gitti gerçekten. Nasıl? Bu özellik vardı da ben nasıl kullanmadım? Bu kayıt özelliğini. Tamam. Bu sefer hallediyoruz. Hallediyoruz başka. Hallediyoruz. Yapma başka. Yapma. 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 Bir şeyler oluyor ama de. Bir şeyler oluyor ama de. Bir şeyler oluyor ama de. Alo. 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 Dur yavaş çekimde izlesek. Kafası yine gitti. Bu arada Minecraft videoları istiyorsanız ya da başka içerikler istiyorsanız like atıp ve abone olmayı unutmayın. Ben, ama bu video karışık oldu bir, bir, bir şekilde. Hadi görüşürüz arkadaşlar.